Toplam on sekiz kişi, on sekiz arkadaştık. Herkesin ortak çabasıyla e, şeyden başladık. Tuvaletin e, kapağını kaldırdık. Bayağı becerikli arkadaşlarımız vardı o konuda. Her şey kendi çabamızla e, kaldırdık, kazmaya başladık. Önce en büyük sorun tünelde şeydir, toprak sorunu. Yani çıkan toprağı nereye yerleştireceğimiz sorunu. Yani altı ay süren bir yaklaşık çaba sonucu kaçtık. Cezaevinin altındaki tüneli bulduğumuz nokta yüksek yer. Kartal yuvası tabir ettiğimiz bir yerdi. Orada körük yaptık biz. Bildiğimiz körük. Körüğün şeyinde bu plastik e, naylondan e, borular yaptık. Önce diktik, daha sonra da yapıştırma yoluyla, uzun körük yoluyla e, hava sorununu çözdük. En önemli sorun zaten hava sorunu. Bir de toprak sorunudur. Toprak sorunu işte tünelin, e, cezaevinin altındaki tüneli bulduktan sonra
Ondan önce nereye koydunuz toprakları?
erittik. Yani on sekiz, on altı, on yedi metrelik veya on iki on üç metre hatırlamıyorum da o elimizde erittik yani. Su, bol suyun içinde böyle toprağı alıyorduk, eritiyorduk.
Böyle yok.
Dünya kadar e, toprak gidiyordu, şu kadar bir öbek kalıyordu. Onu da sağa sola serpme yoluyla hallettik. E, İşin propaganda yönü var işte, anı olarak da olabilir. Yani işte biz geçmişte bunu yaptık. Çıkışı e, videoya aldık. Cezaevinin içinde, işte tünelin içinde resim çektirdik. Yani bir selfie'den anlamıyorum ben ama daha sonra işte selfie oldu adı.
Tünelde selfie çekmeyi.
Şimdi mod oldu yani bu selfie ya. Biz selfie niyetiyle çekmedik onu. Ranzadan ya, bağlantı demirleri var işte levyeye benzer. Onları sökmüştük. Levyeyle kazdık. Levye dediğimiz o demirle kazıldı. Yoksa işte kaşığıyla kazma falan olmaz öyle.